İşte boynuz bekmezi kayna diyiz, üzüm bekmezi kayna diyiz.
Evet.
İncirlerimizi toplayıp serip kuru diyiz. Ne yapalım işte, isteyenlere de satıyoruz, veriyoruz.
Çok güzel.
Elimizle çok güzel oluyor. Şimdi de zeytin hasatlarımız başlayacak. Onları toplayacağız, sıktıracağız.
Dostlar merhaba. Hepinize gönülden selam olsun. Bugün Burdur ilinin Bucak ilçesi sınırlarında kalan Kavacık Köyü'nü gezeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Haydi birlikte Kavacık Köyü'nü gezelim. Köyde Süleyman amcanın peşine takıldık, gidiyoruz bakalım. Bizi nereye götürecek? Süleyman amca, kaç tane keçim var?
İki keçi var, iki de oğlağı var çebişi.
Şurada. Bunlar sanki böyle özgür özgür geziyorlar gibi burada.
Özgür de değil, bak sadakalı birisi.
Evet. Gel şöyle gölgeye geçelim. Ha, şurada da köpek varmış. Şimdi Süleyman amca, bu köylüsün değil mi?
Evet, bu köylüyüm.
Kaç yaşındasın Süleyman amca?
E, altmış sekize atladım.
Maşallah. altmış sekizi geçtiniz.
Hmm.
Maşallah. E ne işlerle meşgulsünüz? Neler yapıyorsunuz köyde?
Vallahi gençliğim, e, gençliğim otobüsçülük, dolmuşçulukla geçti. Şimdi emekli olduktan sonra oğlana devrettik.
Evet.
Oğlan yapıyor.
Burada emeklilik hayatı sürüyorsunuz.
He, Bucak Seyahat'ta yerimiz var. Oradan çalışıyor zaten.
Aha.
Beynelmilel çalıştırmıyorlar ya şimdi.
Evet, evet.
Olay bu.
Keçilerle uğraşıyorsunuz.
İşte iki geçi var, iki inek var.
İki tane de inek var.
He, orada gö- çektin mi?
Evet, evet, çektim inekleri de az önce. Evet, evet.
Bunlarla idare ettiriyoruz.
Sağıyor musunuz?
He?
İnekleri sağıyor musunuz? Süt alıyorsunuz.
Tabii canım.
Ne yapıyorsunuz sütle?
Sütleri burada çok ucuz alıyorlar ya, on dört on beş liraya alıyorlar ama ister istemez yem çok pahalı olduğu için işte sağıp o yozları yani dana dortuları da e, maaşla nereden besleyeceğim?
Hı hı. Doğru, doğru. Evet.
E, işte öyle idare ettiriyoruz durumu.
on dört liradan on beş liradan alıyorlar litresini. E, markette otuz kırk liradan başlıyor en ucuz süt.
Evet, evet. İşte markette öyle. Mark markette öyle.
Evet, elli elli beş çıkıyor yani öyle. Evet, maalesef üreticiden ucuza alıyorlar.
Aynen.
E, peynir falan yapmaz mısınız? Tereyağı, peynir, yoğurt.
Tereyağını mümkün değil yaptırmıyorlar da, aldırmıyor sütçüler kaymak da e, yoğurta ihtiyacımızı yapıyoruz.
Evet.
E, yoğurt yapsan Daha pazarda uğraşmak lazım. Yengen kanser hastası, o onunla uğraşamıyor.
Aa, Allah şifa versin. Evet.
Heh.
Allah şifa versin inşallah.
Olay bu.
Anladım. Çok teşekkür ederim Süleyman amca.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Vaktiniz varsa bir, bir de kahve söyleyeyim ben size.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.
Köyde bu arkadaşla dolaşırken Mersin'e denk geldim. Şöyle hem siyah hem de beyaz Mersin, ikisi bir arada ve üzerinde o kadar çok var ki. Şu da beyaz. Mersin çok faydalı bir bitki. Nelere faydası var? Onu tam bilmiyorum. Onu araştıracağım internetten. Ama gerçekten faydalı olduğunu biliyorum. Bu yabani Mersin. Kendiliğinden çıkmış burada böyle. Ormanda zaten kendiliğinden çıkıyor Mersin. Tabii sonra aşılayıp onu e, özel dikiyorlar. Dostlar, Kavacık Köyü'nde dolaşmaya devam ediyoruz. Ee, burası gerçekten çok kayalık bir bölge. Tabii Torosların en üst noktasında sayılırız şu anda. Şu karşıda gördüğünüz e, betonlar, onlar su kuyuları. Biraz tabii yüksek bir nokta olduğu için burada su sıkıntısı olduğundan muhtemelen böyle kuyular açılmış. Şu kayalara bakar mısınız? Enteresan bir oluşum. Değişik kayaların içinden böyle yeşillikler de çıkıyor. Şurada şöyle köy camisi de var. Evet, caminin ön tarafına doğru geldik böyle. Kavacık Köyü Camii diyor şurada. Hoca korkuttu ya. <laughs> Bir anda başlayınca. Değil mi kahve? Korktun mu sen de? <laughs> Esma ablayla karşılaştık şimdi. Esma ablanın evinin yeri muhteşem. Çok güzel manzarası var. Bütün köyü görüyor. Değil mi Esma abla? Keyfini çıkarıyor musun evinin?
Evet. Evet, evet. <laughs>
Kahveni yapıyorsun, manzaraya karşı oturuyorsun değil mi?
Aynen, aynen kızım öyle. Antalya manzaralı şöyle hem.
Neler yapıyorsun? Evet, evet. Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor günlerin köyde?
Vallahi ne yapalım kızım işte. Boynuz bekmezi kayna diyiz, üzüm bekmezi kayna diyiz.
Evet.
İncirlerimizi toplayıp serip kuru diyiz. Ne yapalım işte.
Çok güzel.
İsteyenlere de satıyoruz, veriyoruz.
Elimizle çok güzel oluyor. Şimdi de zeytin hasatlarımız başlayacak. Onları toplayacağız, sıktıracağız.
Çok güzel.
Kendi ellerimizle yaptırıp yiyiz, yağımız da güzel oluyor.
Oh ne güzel.
<laughs> İşte öyle.
<laughs> Afiyet olsun.
Yufka yapıyoruz, börek yapıyoruz. İşte çorum çocuğum geliyor her hafta, onlarla vakit geçiriyoruz.
Ne mutlu size.
<laughs> e, tavuklarımız var, onlara bakıyoruz. İşte zamanımız gelip geçiyor işte, bağda bahçede çalışıyoruz.
Evet, evet.
E, yiyecek içecek her şeyimizi de kendimiz yapıyoruz Allah'a şükür. Marulumuzu, her şeyimizi yeriştiriyoruz, zepsemizi. Öyle uğraşıp duruyoruz işte.
Ekip dikiyorsunuz da, ekip dikiyorsunuz da.
Evet, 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 erkek dikmemiz canım kendimiz. Şimdi pazardan aldığın çürü yere kendimiz yapıyoruz.
Evet. Ne güzel, ilaçsız doğal yapıp yiyorsunuz.
Ee, her aynen aynen. Hiç ilaç atmayız. Bir şey yapmayız.
Çok güzel.
<laughs> Öyle.
Ne güzel anlattınız, ben sormadan hepsini anlattınız siz.
<laughs>
Ben şöyle sizin manzarayı göstereceğim.
Evet.
Önce şu ocağı göstereceğim. Burada yemekler yapıyorsunuz herhalde.
Evet, evet, kızartma yaparız yemek.
Değil mi? Güm duruyor orada, tava da var. Şöyle bir manzaraya bakalım.
Ee, çok güzel olur.
Çınar ağacının yaprakları da rüzgarda böyle sallanıyor. Çok güzel bir ses geliyor.
Evet, şıkır şıkır de.
Sizin tavuklar da var galiba aşağıda.
Var. Tavuklar yedi bak asmaların yaprağını hep.
Hmm, evet.
Yeşilliği sevdikleri.
Şurada yumurtalar var galiba.
Evet.
Yumurtlamışlar. Bakar mısınız? Gelmiş nereye yumurtlamış?
Çeşit çeşit bak.
Evet. Fesleğenleri, biberleri. Bir de manzara böyle. Çok güzel.
Ee,
Köyde dolaşmaya devam ediyoruz. Şurada bir ev var. O kadar güzel görünüyor ki. Biraz uzak kalıyor ama kamerada. Burası Karadeniz köylerine benziyor. Ee, dağınık bir yerleşim söz konusu. Ya evler birbirine bayağı uzak uzak yapılmış. Aslında köy için ideal bence de. Değil mi kahve? Kahve? Şu evi göstermeye çalışacağım size. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi yeri? Üst katta da balkonu var. Balkona bir dut ağacı uzanmış. Al, cennetten bir köşe. İşte cennetini yaratmış. Buranın nüfusu tabelada dört yüz yazıyordu. Ama ben baktım son yıllarda, yani son iki bin yirmi ikide iki yüze kadar güncel nüfus düşmüş. Artık tabii köylerde gençler kalmadığı için nüfus giderek azalmış.
Aslında köyleri canlandırmamız gerekiyor artık. Çünkü hayat köyde, üretim köyde. Aa, bir tane daha. Kahve bu tarafa gel. Kahve. Şurada bir tane defne, defne değil burası, pardon. Bu keçi boynuzu ağacı. Defneye benziyor yaprakları. Yanında şöyle bir taş yapı var. Belki eskiden ev olarak kullanıldı. Ya da ahır gibi de olabilir. Sanki keçi boynuzu ağacı evin içinden çıkmış gibi. Burası da bir kartpostal gibi şöyle. Kahve. Hadi gidiyoruz, gel. Şurada da bir ahır var. Karşı tarafta da evler var. Baya baya dağınık bir sanki dağ köyü gibi burası. Haydi bakalım. Gel hadi. Gidiyoruz. Dostlar, Kavacık Köyü'nde böyle çok tatlı bir amcayla teyzeyle karşılaştık.
Evet.
Merhabalar, nasılsınız? <laughs>
Sağ ol, işte oturuyoruz burada. Yemişlerin dibini bekliyoruz.
Oh ne güzel, incir ağacının altında şöyle incir ağacını da göstereyim. Doğma büyüme buralı mısınız?
Evet.
Çok güzel. Kaç yaşındasınız?
Ben eee bu yetmiş yedi yaşında, ben yetmiş sekiz yaşında.
Maşallah, maşallah. Köyde yaşlanmak yok. Çalışıyor musunuz?
Yaşlanmamız yaşlandık gari, yaşlandık.
Yok yok, maşallahınız var. Çalışıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor köyde?
Valla günümüz şimdi şu anda hiçbir şeye geçmiyor gari. Çalışmamız bitti. Emekliyiz.
Evet.
Ben emekliyim. Benim hanım emekli değil.
Evet. Emeklilik hayatı yaşıyorsunuz. Hava temiz.
Yani çalışma işimiz bitti. Evvelce kırk yıl dolmuşçuluk yaptım. Ee, yirmi sene Antalya'ya çalıştım.
Evet.
on beş sene Isparta'ya çalıştım.
Çok güzel.
O işler bitti.
Evet. Şimdi köyde insanlar geçimini nasıl sağlıyorlar burada?
Çalışıyorlar ya. Her yere gidiyorlar. Burada o kadar bir tarla çok değil. İşte yemiş ağacı, zeytin ağacı var. Zeytin de öyle satımlık değildir. Herkese yiyimlik.
İncir ağacı çok var, değil mi?
İn, incir, incir, inciri gene satarlar.
İncir var.
İncir, incir satıyor.
Fazla olan satar.
Evet. Kurutuyorlar bir de, değil mi?
Kurutuyorlar. Ha, kurutuyorlar.
Çünkü evlerin üzerinde falan görmüştüm.
Tamam.
Hı hı.
Kurutuyorlar, kurutuyorlar.
Bir de büyükbaş hayvan vardı sanki burada.
E var, o edenler de var. Üç beş kişi
Süt
Var burada altı yedi kişi de
de var. Hı.
satıyorlar.
hanede var.
Aa, öyle hepsinde değil de.
Evet.
Hı.
Ben isimlerinizi sormadım sizin. İsminiz neydi?
Benim ismim Ramazan Yılmaz. Hanife Yılmaz.
Ramazan amca, Hanife teyze.
Ha.
<laughs> Çok memnun oldum ben. Çok teşekkür ederim.
Hadi bize teşekkür ettik kızım.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.
Sağ ol, sağ olun, sağ olun.
Kahveyle köy maceramız devam ediyor. <laughs> Öyle samanlık var burada bayağı. Böyle büyük bir samanlık yapmışlar. Muhtemelen büyükbaş hayvan var. Keçiler var herhalde. Evet burada. Oo, burada horozlar da varmış. Burada neler var neler var. Merhabalar. Kızlar merhaba. Yeni yemlemişler herhalde kafalarını kaldırmadan. Şu yavru daha yem yiyorlar. Biri yatıyor. Gel. Hı. Gel bakalım, merhaba mı diyeceksin sen bize? Hoş bulduk. Şşt. Kahve. Şöyle horozları da çekelim. Bu üç horozu niye bu kafese kapattılar acaba? He? Siz yaramazlık mı yapıyorsunuz? Niye kapattılar sizi buraya? Evet dostlar. Kavacık'ta dolaşmaya devam ediyoruz. Merhaba amca.
Merhaba.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? Nereden, nereden geliyorsunuz böyle?
Teşekkür ederiz. Çok şükür. Çekim yapıyoruz amca.
İyi, güzel.
Belgesel çekiyoruz.
Ha, Hasan Ağa'nın köpek değil mi bu?
<laughs> Evet evet. Bugün bize eşlik etti. Hiç yanımızdan ayrılmadı. Burada mı oturuyorsunuz siz?
Ev benim bu.
Aa, burası eviniz. Ne güzel.
Siz nerede?
Antalya tarafından geldik biz.
Hı.
Neler yapıyorsunuz köyde? Nasıl geçiyor zamanınız?
Şimdi biz burada mağazacılık yapıyoruz. Bir iki işte kendimiz şuralarda su, su falan yapıyorum ana borulardan. İşte köy tesisat olarak ve benzer işler yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ustalık değil.
Aranan usta. Evet, artık yani usta bulmak çok zor.
Evet. Evet, evet.
Su tesisatçısı, elektrik tesisatçısı değil mi?
Evet, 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 zor.
Bulmak çok zor artık. Kavacık Köyü çok güzel ama çok dağınık bir köy. Karadeniz köylerine benziyor bayağı.
Dağınık. Bizim burası biraz daha, bizim bu e, kapası yine iyi de öbür taraflar yerli dağıldı.
Evet, evet, evet. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Hoşça kalın.
Bizim vatan bura.
Değil mi? Ne güzel vatan. <laughs> Dostlar, şu önümüzdeki evin arkasında böyle küçük küçük evler görünüyor. O size gezdirdiğim sokaklar oralardı. O taraftan geldik yani. Çöp bidonunun yanına da şöyle bir pulluk koymuşlar. Çok dekoratif görünüyor. Artık buradaki e, gezimiz sona erdi. Buradan e, Milyos Antik Kenti var. Çok yakında. Bir iki kilometre kadar mesafede. Oraya gideceğiz. Orayı dolaşalım bakalım.
Dostlar, Milyos Antik Kenti'nin girişine geldik. Burada yalnız hiçbir tabela yok. Hani buranın böyle antik bir kent olduğuna dair şu kayaların üzerine yazmışlar belli belirsiz Milyos diye. Bu beyaz kulübe var burada bir tane. Bu kulübeyi görünce şuradan patika bir yol çıkıyor. Bu yol yaklaşık bir kilometre civarında ama hep tırmanıyorsunuz. Bir on beş yirmi dakika çıkıyorsunuz yukarı doğru. Antik kente öyle varıyorsunuz. Haydi çıkalım bakalım. Gösterdiğim patika yoldan taşlık bir yol. Çıkmaya devam ediyoruz. Çıktıkça manzara daha da güzelleşiyor. Yüksek bir noktada karşıda Toroslar görünüyor. Çok güzel kızılçam ormanları. Bakın şu tepeye çıkacağız. Milyos Antik Kenti kayaların üzerinde kurulu. Kayalar oyularak yapılmış. Devam edelim bakalım. Dostlar, patika taşlık bir yoldan çıkarak şöyle bir yere geldik. Böyle kalıntılar var burada. Ama ne olduğu yazmıyor. Zaten bilgilendirici hiçbir tabela yok. Şuraya çıkacağız, şu tepeye çıkacağız. Manzara çok güzel. Dağlar muhteşem görünüyor. Yorucu bir yol ama yolun kendisi güzel. Çiçekler açmış yollarda. Devam ediyoruz. Hadi bakalım, az kaldı. Çıkış yolu boyunca böyle ara ara kayaların üzerine oyulmuş lahit mezarlar var. Manzara da şöyle. Antik kente çıkarken güneş batmak üzere, gökyüzü çok güzel oldu. Şöyle kocaman bir kaya mezarı. Üzerinde bakar mısınız, belli oluyor zaten. Lahit mezar yapılmış. Bayağı büyük. O zamanki teknolojiyle bilemiyorum nasıl oydular bu kayaları. Gökyüzü, ortam şahane. Mis gibi kokuyor burası doğanın içinde. Harika.
Evet, buraya çıkana kadar sürekli böyle kayalara oyulmuş e, mezar kalıntılarıyla karşılaştık. Şurada da var bir lahit. Görüyorsunuz. İçine su birikmiş. Burası baya baya taşlık bir yer. Aslında her tarafta bir kalıntı var. Ama bakın şu da öyle bir şey. Ne olduğu belli değil. Şurası, şu tepeye çıkıyoruz. Az kaldı, çok az kaldı. Bakın yol bu şekilde. Karşı tarafta toroslar var. Burada da yine kalıntılar var. Karşısı dağlar. Yani biz en tepe noktada kayaların üzerinden ilerledik. Burası da aşağısı da böyle uçurum şeklinde şöyle gidiyor. Manzara gerçekten muhteşem. Çok güzel. Ama e, burada doğru düzgün bir yol yok. Şu tepe. Nereden yürüdüğümü göstereceğim size. Bu kayaların üzerinden böyle yürüyorsunuz ve aşağısı görüyorsunuz. Aşağısı uçurum bayağı. Bayağı bayağı uçurum. Manzarayı görüyorsunuz, muhteşem. Güneş batmak üzere. Şöyle artık dikkatli bir şekilde yürüyerek şuraya kadar çıkacağım. Çok az kaldı. Şurada karşıda bir su sarnıcı var. İçinde biraz su kalıntısı vardı. Size buradan az önce dolaştığımız Kavacık Köyü'nü göstereceğim. Bakın şurada. Tam karşıda. Dostlar, sonunda ulaştık. Ama şu çıktığım yolu hayatım boyunca unutmayacağım. Çok taşlık, çok zorlu bir yoldu. Yani yol yoktu daha doğrusu. Şöyle bir antik tiyatroya geldik. Antik tiyatro kocaman bir kayalığın içine oyularak yapılmış. Manzarayı anlatamam. Yaşamanız <laughs> lazım. Öyle bir manzara var burada. Manzara muhteşem. Yani çok güzel. Toroslar harika görünüyor. O yolu çıktığıma kesinlikle değdi. Yol da çok güzeldi. Bakar mısınız şöyle dağlara?
Burası Roma döneminden ve Helenistik dönemden kalıntılar barındırıyor. Su sarnıçları var etrafta. Bu agora var. Bir pazar yeri var aşağı kısımda. Şöyle bir yer düşünüyorum. O zaman burada yaşayan insanlar burada nasıl yaşadılar? Ne yaptılar burada? Nasıl çıkıp indiler buralara? Çıkarken de kayaların arasında gene surlar yapılmış. Çok korunaklı bir bölge aslında burası. Yani hem herhalde düşmanlardan hem yırtıcı hayvanlardan e, korunmak için böyle bir yer seçmişler. Gördüğüm en ilginç, en güzel manzarası olan antik kentlerden bir tanesi Milyos Antik Kenti. Dostlar, burada videomun sonuna geldik. Size Milyos Antik Kenti'nden veda edeceğim. Yeni videolarımı görmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarihi yerde, belki yeni bir köyde, yeni bir doğanın içinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.